Merhabalar, ismim Mustafa Kemal. Şu an Elektrik Elektronik Laboratuvarı bir dersinin ödevini anlatacağım. Önce 10K'lık direnç kullandım. Bunları seri bağladım. 10K, 20K direnç bulamadım. 22 bağladım. Sonra 10 ve 33'lük dirençleri kullanarak 43K'lık direnç ve 70 ve 10 direnç, 10K'lık dirençleri kullanarak 80K'lık direnç elde ettim. Burada RF'yi 10K olarak kullandım. Bağlantılarını bu şekilde görebilirsiniz. Sonrasında op-amp'ın çıkışından gerilim ölçmek adına bir pin çıkardık. Burada tüm kapılar kapalıyken sıfır değerini görüyorsunuz. Daha sonra kapıları bir durumuna getirdiğimde 8.98 değerini görüyorsunuz. Tek tek bunları kapatıp açtığımda 16 durum toplam oluyor. 2 2 üzeri 4'ten. 1 0 0 0 durumunda eksi 4.94 voltaj değerini alıyoruz. 1 1 0 0 değerinde 7 10 7.19, 1 1 1 1 1 1 1 0 değerinde 8.35 alıyorum. Daha sonrasında 0 0 0 1 durumunda 0.63, 0 0 1 1 durumunda 1.79, 0 1 1 1 1 durumda da 4.04 değerini alıyorum. Teşekkür ederim.